Hepinize merhaba arkadaşlar. Eee, bugün ProMods iki nokta yetmiş üç A güncellemesi geldi. Eee, bunun nasıl kurulduğunu öncelikle size göstereceğim. Şimdi öncelikle web sitesini açıyoruz. Web sitesini açtıktan sonra ProMods'un önce kayıt olmanız gerekiyor. Daha önce kaydınız varsa normal login atmanız gerekiyor. Login attıktan sonra burada kom-, Compatibility E T S iki var. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere iki nokta yetmiş üç A güncellemesi geldi. Buradan installer kısmına tıklıyoruz. Installer'a geldikten sonra öncelikle diyor ki def dosyanızı yaratın diyor. Eğer def dosyanızı yaratmadıysanız ya da daha öncesinde yoksa buraya tıklıyoruz. Burada herhangi bir ayar isterseniz değiştirebilirsiniz. Burada istediğiniz bir şey varsa ben genellikle değiştirmeden yapıyorum. Ve oluştur de diyorsunuz. Otomatikman bu indiriyor zaten. E bunlar bende var, o yüzden tekrar kurmayacağım. Bunu indirdikten sonrasında tekrar buraya geliyorsunuz. İki nolu adıma giriniz diyorsunuz. Buradan istediğiniz şekilde indirebilirsiniz diyor. Şimdi şöyle bir şey, standart download'da on bir tane dosyayı veriyor şu şekilde. E, bunları tek tek indirmeniz gerekiyor ve hemen inmiyorlar. Yani iniyor, işte diğerini yükleyemiyorsun, problem oluyor vesaire. Bu bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. E, eğer, e, varsa imkanınız, Premium Download kısmı var. Buraya size atıyor. Buradan, e, PayPal'ımız yok zaten, biliyorsunuz Türkiye'de yasaklı. Burada ProMods Store'da, e, buraya tıklıyoruz. Böyle bir sayfa atıyor bize. elli dört nokta yirmi iki T L'ye. E, buradan Add to Cart diyorsunuz. Geldikten sonra burada geliyor. E, Gösterin diyorsunuz. Checkout diyorsunuz. Burada gerekli bilgileri dolduruyorsunuz. Kartınızın bilgilerini giriyorsunuz. İşte mail adresinizi falan istiyor. Normal geçip şey yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra, ödeme tamamladıktan sonra size mail geliyor. Mail üzerinden direkt indirebileceksiniz zaten. Ee, indikten sonra şöyle bir R A R dosyası geliyor size. Bu R A R dosyasını açıyorsunuz. İçerisinde X tane dosya var. Readme gereksiz. Bunu da şu şekilde yapıyorsunuz. Normal belgelerden E T S iki modun içine geliyorsunuz. Buraya def dosyanızı atıyorsunuz. İndirdiğimiz ilk hani def dosyası yapmıştık ya. Buraya def dosyanızı atıyorsunuz. Bunu attıktan sonra buradaki readme dışındaki hepsini, isterseniz readme de atabilirsiniz tabii de. Readme dışındakilerin hepsini bu şekilde atıyorsunuz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bunu direkt buraya atıp bunu buradan sağ tıklayıp buraya ayıkla diyebilirsiniz. Bu şekilde sizinle birlikte kuruyorum ben de. Bilerekten kurmadım. Kurulumunu yapalım. Diyor. Biraz uzun sürebiliyor. Yaklaşık olarak, e, üç gigabayta yakın bir dosya. iki nokta sekiz gigabayt olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. iki nokta altmış beş gigabayt sanırsam. Bakıyoruz. İniyor.
Bunu kurduktan sonra normal bu şekilde kalıyor. Bu bittikten sonrasında e, oyunumuza geçiyoruz. Oyunumuzu açıyoruz. Oyunumuzu açtıktan sonra devam edelim. Evet. Bu kısma geldikten sonra modlar kısmı geliyor buraya. Modlar tıklıyoruz. Biraz mod vardı çünkü. Şimdi buraya geldikten sonra şunları bir çıkartayım sizin için. Şimdi burada en üstte zaten ProMods'lar çıkıyor. Şimdi bunların hepsine çift tıklayıp etkin yapıp sağ tarafa geçmeleri gerekiyor. Hepsi geçiyor. Hatta buradan direkt ProMods da yazabilirsiniz. Direkt ProMods yazarsınız daha güzel olur. Şimdi bundan attıktan sonra hepsini attınız ya arkadaşlar. Bu kadar. Değişiklikleri onayla diyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bu kadar. Başka bir işimiz yok. Sonrasında normal oyunumuza giriyoruz. Göstereyim. Herhangi bir kaydı. Devam et, çok önemli değil. Benden alıyorsun. Hadi canım. İnşallah açılır. Açıl artık. ProMods'un şu açılması o kadar uzun sürüyor. Beni yoruyor ki. Ee, bir video daha atacağız. O videoda da ProMods iki nokta yetmiş üçte gelen güncellemeler hakkında bilgilendirme yapacağız. Bunlar da çok uzun değil. Onlar da kısa kısa, böyle ekstra büyük değişimler yok tabii ki. Ufak tefek ince detaylar, pürüzler düzeltilmiş diyelim. Vallahi beni benden alıyorsun. Yüklen artık. Yüklendikten sonra devam edelim. Ha, yükleniyor galiba. <laughs> Yüklendi herhalde, dur. İçerik değişikliği tespit edildi. Navigasyon verisi yükleniyor. Çok teşekkür ederiz. Evet, direkt buradan bakabiliriz hatta. Şimdi şöyle ProMods'umuz gördüğünüz üzere hepsi kurulmuş.
Her şey var burada hocam. Ve bu, bu kadar map sizde de olmayabilir. Bazı mapler ekstra D L C'ler de istiyor. Yeni gelen D L C'ler de var. Şöyle Kirkenes, malum Kirkenes noktasını da göstereyim size. Ee, neredeydi bakalım. Ben de emin olamadım. Bu yukarıda olması aynen. Burası arkadaşlar. Kirkenes. Finlandiya. Finlandiya'nın üstüne çıkıyorsunuz. Tam şöyle iki tane gemi hattı var. Svalbard'a bağlanan. Şuraya. Biraz zoom atabilsek aslında keşke şu map'e. Tam şurada. Bu noktası biraz problemli. Oraya tıklayamayabiliyorsunuz. Ama onayla dediğiniz zaman Kirkenes buradan gidiyor. Dediğim gibi ProMods'un bütün bu kadar. Çok zor değil yani arkadaşlar. Herkes yapabilir. Aklınıza takılan bir yer varsa benimle iletişime geçin. Nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum atmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.